Ee, biz bugün Türk Kızılayı Samsun Kan Merkezi'nden geliyoruz. Kan bağışı toplamak için Çayvar İlköğretim Okulu'nda. Ee, ben Kızılay Kan Merkezi'nden, Samsun Kızılay Kan Merkezi'nden Doktor Oktay Yanık. Ee, bugün hem ilkokullarda her sene yaptığımız kampanya çerçevesinde hem de hocalarımızın, buradaki e, okuldaki velilerin ilgisinden dolayı bir kampanyaya geldik. Ee, şu an için şu saate kadar yirmi üç ünite kan topladık. Toplam kırk altı başvuru var. Gayet güzel e, buradaki potansiyele göre. Çarşamba halkı zaten kan bağışı konusunda yeterli duyarlılığı gösteriyor. Bayanlar e, yılda üç defa dört ayda bir, erkekler de yılda dört defa üç ayda bir kan bağışında bulunabiliyor. Kimler kan bağışında bulunabiliyor? on sekiz altmış beş yaş arası her sağlıklı insan e, kan bağışında bulunabilir. E, bizim hani Kızılay olarak bir sloganımız vardır. Kan acil değil, sürekli ihtiyaç. Hani acil durumları yerine sürekli olarak verilmesi bizim tercih ettiğimiz ve her arayan insan için kan bulunması doğal olarak tercih ettiğimiz bir durum.